Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhaba. Vural Efe, Melek. <laughs>
Ne?
Evet. Arkadaşlar Cold Park'tayız. Coldplay'deyiz. Oyun parkındayız. Vural Efe ve Melek örümcekleri öldürüyor şu an.
Öldürüyorum. Öldürdü.
Arabaya sıkmayın. Kuşlara sıkın, kuşlara. Kuşlara sıkın.
Aa, öldürüyorlar.
Çok gürültü oluyor burada. Buradan daha net izleyebiliriz arkadaşlar. Harika öldürüyorlar arkadaşlar. Çok eğlenceli bir yer burası. Siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin bizden. Devam. Bas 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 bas. İkisini de hızlı hızlı basın. Bas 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 bas. İşte bu. Devam.
Neden? Sen öldün Vural, sadece ben tutabiliyorum. Niye? Niye ben oturabiliyorum?
Sen de şu an, sen çünkü diğer örümceğin peşine gideceksin. Ayağına sık kızım. Hedef yeri ayağı. İşte bu.
Ya niye ben? Benim mermim bitti.
Evet, senin mermin bitti.
Niye?
Meleğin de mermisi bitecek. Az kaldı. Hedef yerine sık Melek. Süpersin. Ve Meleğin de mermisi bitti. Bu oyun da burada son buldu. Evet. Başka oyuna gelin bakalım. Hadi.
Bu çok eğlenceli.
Çok eğlenceliydi, evet.
Ablam bu saçma.
Arkadaşlar çok harika bir yer. Kocaman bir yer burası. Bir sürü oyuncak var. Çok eğlenceli. Neyi oynayacaksın?
Bak. Ablam bu ne yapıyor?
Onlarla da o sularla ördekleri herhalde oradan içeriye sokmaya çalışıyorsun.
E tamam hadi.
Hadi, hadi başlayalım. Bekle. Hadi o ördeklerin hepsini içeriye gönder şimdi.
Gönderin.
Tamam, diğerlerini de gönder. Gönder diğerlerini de.
Gönder o ördeklerin hepsini. Elini koyma, elini koyma, hayır.
Au.
Üstümüze hep su geliyor, yapma öyle.
Benim gözümün içine girdi.
O ördek gel girmedi içeri bak. Meleğin gözünün içine girdi Vural Efe'nin suyu. <laughs> Hadi hadi hadi.
Gitti.
Öbürünü de aferin sana.
Çok artık şunu.
Öbürlerini sok, öbürlerini, onlar geri çıkıyor. Sen sok diğerlerini.
Geliyorum.
Şu an Melek devraldı Vural Efe'den arkadaşlar. Hepsini içeri aldınız. Evet, bunun da süresi bitti. Su bitti. Hadi başka oyuncağa. Vural Efe. Gel bak, burada tank var, tank. Gel.
Tank var.
Tank var burada, gel.
Hadi tank.
İşte burada.
Kanka. Çok büyük.
Tank burada.
Bana çok büyük.
Hadi gir bakayım içine.
Giremiyorum bana.
Gir. Kapısı orada, gir.
Hayır. Hayır, çok fazla. Sen böyle tutturur muyum?
Evet, onunla ileri geri yapacaksın.
Bunlar
Ona basıyor musun? Var mı basma yeri orada? Basma yeri yok onun. Çek bakayım ayağını. Varmış. Hazır mısın?
evet.
Bunlarla da bunlarla da atış yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bununla ayarlayacaksın. He?
Bunlar
Alacağız. Hadi bakayım. Başladı.
Tamam. Ben Pac-Man oynamak istiyorum.
Hadi tankı sür bakalım.
Pac-Man oynayalım mı?
Tamam, Pac-Man oynarsın sen.
Yes be.
Başlıyorsun. Sür Vural Efe.
Hadi. Hadi ben de tankın arkasındayım. Hadi gidelim.
İleri götür bunu. Bunu ileri sür ha.
Gitmiyor. Aa!
Bas. Ayağını da bassana oraya. Ayağını da bas. Bas ayağını. Heh.
Gidiyorum. Şarkı. Bas.
Bas ayağını bas. Ayağını bas.
Şarkı bas. Ya ama.
Bas bak gidiyor.
Ya ama Melek.
Dur bak böyle çevir.
Yapamıyorsun. Şuradan dönün.
Dur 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 böyle çevir. Devam.
Şöyle.
Bas.
Sıksana şu adamlara size atıyorlar.
Adamlara sıkacaksın bunlara.
Allah'ım yarabbim. Koca tanksın ha. Koca tank mı?
Çevir. Çevir, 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 çevir. Vural Efe, çevir, çevir, çevir.
Çevir bas bas bas. Şöyle dönün, şöyle şöyle dönün bir çarpacak. Ama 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 ama.
Devam et.
Ama bırak beni şöyle. Ben süreyim sen burada. Şu an.
Bas.
Bak mermim bitti. Bak. Bak öldürdüler. Mermim bitti mermim.
Devam, devam, bas.
Dur dur. Dur ateş edeceğiz. Yavrum dur.
Bak bu tanka gel, bu tanka hedef alın, o tanka hedef alın.
Bir bırak. Ya ama.
Dur, tanka hedef alamıyorsun sen, bekle. Bak Melek öldürdü tankı.
Evet bak.
He? Evet, yine patlattılar tankınızı. Devam bir daha. Dur Melek, şimdi o yapsın. Aferin, öldürdün adamları, tamam.
Öldürdüm.
Devam et, bas gaza şimdi.
Şuna, şuna, şuna. Arkada tank mı var? Evet, arkada tank var.
Sür, bas gaza, bas gaza.
Ha, evet. Sür, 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 bas, bas yavrum.
Ayağınla gaza bas Vural Efe, aferin.
Ablacığım ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? İleri, kır. Dur, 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 dur. Dur.
<laughs>
Bir atacağım.
Yine yandınız. Devam, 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 devam.
Kır lan. Lan nerede?
Tank macerası. Hadi tank, tank adventure'dasınız.
Vur. Ben vuralım bak. Yavrum, bir basma.
Ya.
Ama sen öyle yapıyorsun. Basma bana. Bas.
Bas şimdi.
Nereye gitti? Bir adam vuramadık ya. Nereye bassana?
<laughs>
Ya şu. Dur. Bas. Bassana. Allah Allah. Bas yavrum. Geri. Adam mermi değiştiriyor rahat rahat.
Bas. Çok iyi. <laughs>
Hadi yürü. Bassana. Basamıyorum. Ya şuna basacaksın. Bak.
Bas ayağını. <laughs>
Hadi.
Çevir direksiyonu. Şimdi ileri. Yine patladınız. Devam, devam. Daha canınız var.
Ben seninle oynamayacağım ya.
Devam. De- <laughs> Devam.
Allah bela. Sen yürü, ben gidiyorum.
Devam.
Aa, dur, dur adam var, dur yavrum.
Çok iyi.
Hadi devam devam.
Geri gel, geri, geri, geri çek onu. Heh.
Hadi bas. Ya bassana. Diyorum.
Hadi tanka devam.
Adam bak pilot.
Direksiyonu çevir, direksiyonu çevir.
Ya melek ya melek. Atlayacağım, atlayacağım. Bitti.
Bas bas, süre bitiyor.
Ama sen öl.
Zaman bitti.
Allah. Hiçbir şey yapamam.
Hadi gelin aşağıya şimdi gel.
İki adam öldürdü lan.
<laughs> Yeter.
Ama ya.
<laughs> Hadi gel aşağıya. Gel.
Üç tane öldürmüş.
Evet.
Hmm. Ben almışım.
Bravo, yıldız kazandın. Gel.
Gel artık. Oo, ben bunu istiyorum.
Gel, bu olmaz şu an.
Hadi Pac-Man oynayalım. Pac-Man.
Pac-Man oynamaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Yine mi Pac-Man?
Evet. O Pac-Man çok güzel bir oyun ha. Hayır abla.
Tamam, Vural Efe bunu oynasın, sen de Pac-Man oyna.
Sen niye Pac-Man oynuyorsun?
E tek de güzel. Benle beraber oynamak ister misin?
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar, videomuzun bu bölümü burada son <laughs> son buluyor. Evet, Vural Efe burada oynayacak. Siz de buraya kadar izlediyseniz videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam. <laughs> Melek, Melek'le şu an Pac-Man maceramız başlayacak. Hazır mıyız? Hoşça kalın.